Haberin merkezinden, atv Haber Merkezi'nden iyi akşamlar. Bugün 1 Ağustos 2023 Salı. Cumhur İttifakı sandıktan zaferle ayrıldığı genel seçimler sonrası bu kez 31 Mart 2024 tarihinde yapılacak yerel seçim için düğmeye bastı. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve MHP lideri Devlet Bahçeli 13 Temmuz buluşmasında yol haritasını tamamladı. AK Parti 3 aşamalı bir stratejiyle sahada olacak. Seçmen dinlenecek, icraatlerin altı çizilecek. MHP de bugünden itibaren 2024'e doğru diyar diyar Anadolu sloganıyla sahaya iniyor. Ana haber başladı.
Bizde laf yok, icraat var. Proje var, taahhüt var.
Mührü elinize alın, koşa koşa alayınız sandığa gidin.
En son 13 Temmuz'da bir araya geldiler. Cumhur İttifakı'nın 31 Mart 2024 yerel seçimleri için yol haritası tamam.
Milletimiz meclis çoğunluğunu Cumhur İttifakı'na vererek bize olan güvenini tekrar teyit etmiştir.
AK Parti ve MHP ortak çalışmayı Eylül ayında açıklayacak. AK Parti 3 aşamalı planı devreye sokacak.
Pazara kadar değil ha, mezara kadar beraberiz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan genel seçim sonrası başlattığı il ziyaretlerine hız verecek. En çok oy alınan il ve ilçeleri tek tek gezecek, hem teşekkür edecek hem sahanın nabzını tutacak. İlk durak depremin vurduğu Adıyaman.
Bizim vaadimiz ise gayet açık. Kalkınma hamlelerini nasıl biz gerçekleştirdiysek bugün de milletimizin hangi meselesi varsa yine biz çözeriz.
İkinci aşamada Erdoğan'ın A takımı sahaya inecek. 2023 şehir buluşmaları kapsamında bakanlar da önceliği deprem bölgesine vererek il il dolaşacak.
Bismillahirrahmanirrahim.
Üçüncü ve son aşamada milletvekilleri, belediye başkanları ve parti teşkilatı sahada olacak. Ziyaretler çoktan başladı. Özellikle kırsal bölgeler yakın markaja alındı.
İstanbul birilerini emekli edeceğiz derse bu iş biter.
MHP'de 2024'e doğru diyar diyar Anadolu sloganıyla şehir şehir çalışmalarına başladı.
Türkiye'ye sahip çıkacak mısınız?
MHP mevcut belediye başkanlarını korurken sayıyı çoğaltma stratejisiyle yola çıkacak. Parola ise Cumhur İttifakı'nın ruhuna uygun adımlar.
Cumhur İttifakı Türk mucizesinin şahlanışı, dünyaya vurulacak Türk mührünün müjdecisi, milli istiklalin namusu, milli istikbalin müdafaa ruhudur.